Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere on iki Kasım iki bin yirmi ikide yapılacak Afad, deprem ve e, afet e, tatbikatının e, gerçekleşeceğini biliyorsunuz. E, ve telefonlarımızda bu özelliğin, yani acil durum özelliğinin deprem e, öncesi veya deprem sırasında ya, e, veya depremin ne kadar yakınızda olduğu hakkında e, biliyorsunuz arkadaşlar, bilgiler e, hücresel veri olarak yayınlanmaktadır. E, bugün e, bir abonem bunu sormuştu. Ben bunu nasıl aktif edebilirim diye. Şimdi <clears throat> onun nasıl yapılacağını anlatayım arkadaşlar. Biliyorsunuz Türkiye e, genelinde arkadaşlar merkezi olarak AFAD'a bağlı olarak e, tüm telefonlarda bazen alarm benzeri bir şey çalıyor. Bu arkadaşlar size ya tatbikattır ya provadır arkadaşlar, ya da Allah göstermesin diyelim yakınızda olmuş veya olacak bir depremin habercisidir arkadaşlar. Şimdi ben Xiaomi telefon kullanıyorum ve birçok telefonda da zaten Android telefonda da aynı özellik aşağı yukarı aynı. Şimdi bu nasıl aktif edilir? Ee, bunu anlatacağım. Bununla ilgili birkaç abonem bana mail atmıştı. Hem onlara cevap olması açısından hem de diğer e, izleyen arkadaşların işine yaraması açısından bu videoyu lütfen dikkatlice izleyin. Bunun için yapmamız gereken ayarlara giriyoruz. Şurada görüyorsunuz en üstte arama kısmı var. Buraya acil yazıyoruz. yazıyoruz. Gördüğünüz gibi acil başlıkları adı altında birçok şey sıralandı. Şöyle aşağı doğru gel diyoruz. Şurada en alttan ikincisi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güvenlik ve acil durum. Buraya tıklıyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi sıralı olarak aşağı doğru birçok hizmet var. Bizim videomuzun konusu olan e, şurada üstten bir, iki, üç, dört, beşinci deprem uyarıları yazan yere tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda burası pasif halde duruyor. Ve burada da küçük açıklama var. Onu da size okuyayım hemen. Yakında bir deprem algılandığında tahmini şiddet ve bulunduğunuz yerden uzaklıkla ilgili ilk bilgilerin olduğu bir uyarı alırsınız. Şöyle aşağıda yine bir açıklama var. Onu da okuyayım arkadaşlar sizlere. Android yakın çevrenizde olan dört buçuk ve üzeri şiddetindeki depremlerle ilgili size bilgi göndermek için yaklaşık konumunuzu kullanır. Depremler Shake Alert, California, Oregon, Washington ve Android diğer her yerde tarafınızdan algılanır. Unutmayın, deprem uyarıları tüm bölgelerde desteklenmez. Her deprem algılanamaz. Şiddet ve sallantı yoğunluğu tahminlerinde hata olabilir. Sallantı başlamadan önce, sallantı sırasında veya sonrasında uyarılabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada da böyle bir açıklama yapılmış. Lafı fazla uzatmadan arkadaşlar hemen buradaki düğmeyi aktif hale getirdim.
Gördüğünüz gibi şu anda e, deprem uyarıları açık olacak arkadaşlar. Bunu dediğim gibi Afad Müdürlüğü'ne bağlı olarak bazen prova amaçlı veya tatbik, tatbikat amaçlı bazı e, uyarılar, zil sesine benzer uyarılar gelir arkadaşlar. Panik olmayın. Bunlar çoğunlukla deneme veya tatbikat olabilir. Ve dediğim gibi on iki Kasım iki bin yirmi ikide de Afad Türkiye genelinde e, on sekiz sıralarında arkadaşlar e, bir tatbikat e, yapacak arkadaşlar. E, çök ve kapan adı altında arkadaşlar. Şimdi e, lafı fazla uzatmadan e, bu videoyu bu şekilde bitiriyorum. Bununla ilgili sorularınız varsa aşağıda yorumlara bırakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım işinize yaramıştır. Bu ve bunun gibi yararlı birçok videonun birçok ihtiyacı olan insanlara ulaşması açısından arkadaşlar lütfen kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek e, ve o güzel yorumlarınızı yaparak bana destek olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.